Merhaba arkadaşlar, ben Nimet Çavuş. Bugünkü sunumuma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü sunumumda sizlere preposition ve phrasal verb'ler için hazırladığım videolardan part 2, yani ikinci bölümü sunacağım. Bu birinci bölümün devamı arkadaşlar. Dolayısıyla eğer izlemediyseniz, dinlemediyseniz birinci bölümü mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü preposition konusu hakikaten çok önemli bir konu. Şimdi arkadaşlar, dünkü anlattıklarımın üzerine bugün preposition combinations'larla başlamak istiyorum. Yani preposition'dan sonra gelen veya önce gelen kelimeler nelerdir? Bir onlara bakalım. Arkadaşlar, preposition'dan önce isim gelir demiştik bazı durumlarda. Bunlara şöyle bir göz atalım. A cause, a cause of something. Yani bir şeyin sebebi. The police are still trying to find out the cause of the fire. Polis hala yangının sebebini bulmaya çalışıyor. Nın sebebi, a cause of, a reason for. The picnic at the weekend isn't a good reason for not doing your homework. Öğretmen öğrenciye ne diyor? Hafta sonu yapılan piknik ödevini yapmaman için geçerli bir gerekçe değil diyor. Demek ki a reason for bir şey için bir gerekçe. Reason for alır, cause of alır. Demand and need for. Yani bir şeye talep, bir şeye ihtiyaç. The government is unlikely to agree the rebels' demands for independence. Hükümet, isyancıların özgürlük taleplerini kabul etmesi olası değil diyor. Bir şeye olan ihtiyaç, bir şeye olan talep için a demand ve need'den sonra for kullanıyoruz. An advantage, a disadvantage. Yani advantage, avantaj, a disadvantage, dezavantaj. Bir şeyin avantajı veya dezavantajı mutlaka of alır devamında gördüğünüz gibi. There is an advantage or there is a disadvantage in doing something diye bir kalıbımız daha var arkadaşlar. Advantage ve disadvantage of almakla birlikte there is'le kullanıldığı zaman devamında in. Tabii ki bunun da devamında verb ing kullanılır. Her ikisinde de birer örneğimiz var. Clean air is just one of the advantages of living in the country. Yani temiz hava, kırsalda yaşamanın avantajlarından sadece bir tanesidir. Bakın, nın avantajı veya dezavantajı. Ama there is an advantage, bir avantaj var dediğiniz anda devamında in verb ing demeniz gerekiyor. There is an advantage in living in the country. Clean air. Köyde yaşamakta bir avantaj var. Nedir o da? Temiz hava. A rise, an increase, a fall, a decrease, a reduction. Bunu hiç unutmayalım arkadaşlar. Artışlar ve düşüşler İngilizce'de devamında daima in alır.
A rise in, an increase in, a fall in, a decrease in, a reduction in something. Örnek, there has been a steep rise in inflation recently. Son günlerde enflasyonda ciddi bir düşüş var. Dik bir düşüş var. Steep demek dik demek. Ama devamında ne almış arkadaşlar? In. Çok lazım olacak bunlar. Oldu ki bir sınavlara falan girdiniz. Bunları hep sorarlar. A rise, an increase, a fall, a decrease, a reduction in. A picture, a photograph of somebody or something. Nın fotoğrafı. İnsan da olabilir, cansız da olabilir. Would you like to see the photographs of my graduation party? Mezuniyet törenimin fotoğraflarını görmek ister misiniz? Arkadaşlar, çözüm kelimeleri, cevap kelimesi, çözüm ve cevaplar İngilizce'de her zaman to alır. A solution to, an answer to, a reply to. Solution to a problem. Bakın bunu normalde Türkçe'de çevirmiş olsak problemin çözümü diye a solution of a problem deriz ki yanlış. Bir yanlış biliyorsanız mutlaka düzeltin. A solution to a problem. An answer to a question, soruya cevap. A reply to a letter, mektuba cevap. Demek ki çözüm, cevap kelimeleri İngilizce'de to alır. It seems that no one is able to find a solution to the problems in the Middle East. Öyle görünüyor ki hiç kimse Orta Doğu'daki problemlere bir çözüm bulamayacak. She hasn't had a reply. She hasn't had a reply to any of her letters of application yet. O henüz başvuru mektuplarına bir cevap alamadı. Demek ki reply to, solution to, answer to. Arkadaşlar, aynı şekilde reaction kelimesi, a reaction to something. Bir şeye karşı tepki. His reaction to my answer shocked everyone. Cevabıma vermiş olduğu tepki herkesi şok etti. Damage, demek ki reaction, damage, invitation, bu kelimeler her zaman to alır. Okay? Damage to something, bir şeye verilen zarar. The torrential rain did a lot of damage to the crops. Yoğun yağmur mahsullere çok zarar verdi. Bakın, did a lot of damage to the crops. An invitation to a conference, a wedding gibi şeyler, bir yere davet olduğunda, konferans ve düğün gibi şeyler, parti gibi şeyler her zaman to alır. Have you sent David an invitation to the wedding yet? Henüz düğün için bir davetiye gönderdin mi? An attitude, attitude tavır arkadaşlar, tavır. Tavır her zaman to ya da towards alır. Bir şeye ya da bir kimseye karşı. Bakın, attitude to, attitude towards. Turkish people's attitude towards the elderly, Türklerin yaşlılara göre, yaşlılara karşı tavrı is different from many other nationalities. Diğer birçok ülkenin, birçok milletin Tavrından farklıdır. Bakın, attitude towards or to. A relationship, ilişki, a connection, bağlantı, contact, bağlantı, contact. With ya da towards alır arkadaşlar. Ama with daha çok kullanılır. You should try to have a good relationship. İyi bir ilişki temin etmeye çalışmalısın with your parents, anne babanla. I have no connection with my cousin in Ankara. Ankara'daki kuzenimle hiçbir bağlantım yok. Gördüğünüz gibi relationship, connection, contact, with alır. A relationship, a connection, contact, a difference olduğunda bazen ile anlamında değil de arasında anlamı olursa iki bir şey arasında. Between and alır. There is no connection between this factory and the one in the UK. Yani bu fabrikayla İngiltere'deki fabrika arasında bir bağlantı yok. A novel, a painting, a play. Bir roman, bir tablo, bir resim, bir oyun by someone. Bunu da unutmayalım. Örneğe bakalım. Hamlet is one of the most famous plays by Shakespeare. Hamlet, Shakespeare tarafından yazılan, aslında burada gizli bir written by var. Which was written by var. Which'ini was'ına atıyoruz. Tarafından yazılan anlamında by kalıyor arkadaşlar. Yani Shakespeare'in diye çevrilebilir. Shakespeare'in en ünlü roman oyunlarından biridir. A fight, struggle, arkadaşlar bunlar çok önemli iki kelime. Mücadele, struggle, fight, savaş, kavga, mücadele. Eğer bu mücadeleyi lehine yapıyorsanız for dersiniz, aleyhine yapıyorsanız, e karşı yapıyorsanız against dersiniz. Eğer bir şeyi kazanmak, elde etmek için mücadele ediliyorsa onun için for oluyor. Ancak bir şeye karşı yapıyorsak against diyoruz. Women in the world, dünyadaki kadınlar constantly, sürekli olarak fight for their rights, hakları için savaşıyor. Mary's struggle against the cancer, Mary'nin kansere olan mücadelesi, kansere karşı mücadelesi resulted in her getting well, onun iyileşmesiyle sonuçlandı. Arkadaşlar yine isimler devamında fiil gelecekse to ile bağlanırlar. Pek çok isimden sonra fiile bağlayacaksak to ile bağlarız. When she was only 5, daha 5 yaşındayken she had the ability to play the piano. Piyano çalma kabiliyeti vardı. Şimdi yaygın olarak kullanılan, akılda kalması gereken bazı phrase'leri söylüyorum. In'le kullanılanları. In cash, nakit olarak. In fashion, moda.
Moda olan bir şey için, değil mi? Fashion, modası olan bir şey. In silence, sessizlik içinde. In ink, tükenmez kalemle. In particular, özellikle. In danger, tehlikede. In pain, acılar içinde. In a moment, kısa bir süre içinde. In order, sırasıyla. In tears, gözyaşları içinde. In captivity, esirlik altında, tutuklanmış durumda. In short, kısaca. In person, şahsen, bizzat. In reality, gerçekte. In time, vaktiyle, zamanla. In conclusion, sonuç olarak. In pieces, paramparça. In error, hatalı olarak, hatalı olmak. Yani hatalı. In trouble, tehlikede. In advance, önceden. In turn, sırasıyla. In a hurry, aceleyle. In the suburbs, kenar mahallelerde. In vain, boşuna, nafile. In sight, görünürde. In common, ortak, ortak yönü olmak. In demand, talep gören. In debt, yani in demand arkadaşlar, bir eşya düşünün. Şu anda talepte derken it's in demand. <clears throat> In debt, borçlu olmak. In the circumstances, önemli bir kelimedir. Zaman zaman, ara ara, koşullarda, durumlarda. In tune, uyum halinde. In public, halk içinde. In general, genelde. In progress, gelişme aşamasında. On average, ortalama olarak. On board, uçakta, trende, gemide, on board. On fire, yanıyor. On foot, yürüyerek. On guard, önemli bir kelimedir, nöbette. On sale, indirimde. On strike, grevde. On occasions, sometimes, bazen, ara ara. On the outskirts, <clears throat> bir önceki kelimeye benziyor, bir önceki sayfada. Kenar mahallelerde, kenar semtlerde. On the increase, artışta. On my own, kendi başıma. On the phone, telefonda. On the hour, çok önemlidir, saat başı. On television, televizyonda. On a diet, diyette. On his way to Istanbul, İstanbul yolunda. İstanbul'a gidiyor derken de kullanılır. On my way, on your way. On the whole, genel olarak.
On loan, borç harç. On purpose, kasten. On holiday, tatilde. On a trip, gezide. On a tour, turda. On a cruise, cruise'da yani deniz yolculuğunda. On an expedition, seferde. On bilmem date, yani şu tarihte. Arkadaşlar, on time ve in time'a dikkat ediyoruz. On time tam vaktinde, dakik. In time ise vaktinde. Daha önce de olabilir. Yani in time dediğinizde bir işi yapmak için uygun vakitte. Örneğin biri evden arkadaşlarıyla gezmeye gidecek. Annesinden izin istiyor. Çocuk diyor ki anne kaçta döneyim? 8'de dön demiyor da vaktinde dön diyor. Yani aslında annenin söylemeye çalıştığı 8, vaktinde dön dediği zaman 8'e çeyrek kala, 8'i 5 geçe, hani o saatlerde. Vaktinde zaten öyledir. Ama please be on time derlerse tam vaktinde orada ol. Ne öncesi ne sonrası tam o saatte. Bir de just in time diye bir şey vardır. Tam zamanında. Evet arkadaşlar, out of'la kullanılanlar var. Out of luck, şanssız. Out of order, düzensiz. Out of practice, körelmiş. Out of the question, arkadaşlar soruyla hiç alakası yok. Olanaksız. Out of danger, tehlikesiz. Out of debt, borçsuz. Out of reach, uzaklarda. Out of tune, uyumsuz. Out of work, işsiz. Out of sight, vardır bunun bir İngilizce'de bir deyimi var. Out of sight, görünürde olmayan, uzakta, gözün görmediği. Out of mind, değil mi? Akıldan uzak. Yani out of sight, out of mind, gözden uzak olan, gönülden de uzak olur. Out of fashion, modası geçmiş. Out of place. Bakın bunu çevirdiğimizde sanki insanlar Türkiye'de bunu nasıl çeviriyorlar? Yersiz. Ama biz buna İngilizce'deki karşılığı anlam olarak uygunsuz demek arkadaşlar. Out of print, bitmiş, satılmış, artık baskısı olmayan. Out of season, mevsimi geçmiş. Out of breath, nefes nefese. Out of control, kontrolden çıkmış. Out of date, modası geçmiş, tarihi geçmiş. Out of doors, dışarıda. On the tip of, çok önemli bir kelimedir arkadaşlar. Bunu hep kullanırız. Dilimin ucunda derken, on the tip of my tongue, yani dilimin ucunda. In touch with, ile irtibatta. In charge of, görev başında. Nın görevi başında. In favor of, lehine. On good terms with, iyi geçinme halinde. Yani arası iyi olmak. In danger of, nın tehlikesi altında.
On the strength of, buna dikkat arkadaşlar. Birçok sınavda karşımıza çıkabilir. Zor sorulardan bir tane olarak çıkar. E dayanarak demek arkadaşlar. Bir şeyden ötürü. On the strength of. In return for, karşılığında. At the age of, 7 yaşında. At the age of 7 for example. For the sake of God, for God's sake gibi, rızası için, aşkına. On the point of, anında, noktasında, zamanında. In love with, sevgi, bir şeye karşı sevgi hissetmek. On behalf of, namına. In the habit of, in the habit of, alışkanlığı içinde. In common with, arkadaşlar. Bilmem neyde olduğu gibi. Common'la karıştırmayalım bunu. In common with, bir şeyde olduğu gibi anlamı vardır. Evet, bugünkü sunumumuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar, bir sonraki sunumumda phrasal verb'lere geçmeden önce ola ki sınavlara girecek arkadaşlar için bu preposition'larla alakalı bir 20 ya da 25 soru çözeceğim. Lütfen bu iki part 1 ve part 2'yu iyi çalışıp sorulara geçtiğimde bir sonraki videoyu izlerken soruları benden önce siz çözmeye çalışın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın. Thank you.